Ya size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. İstanbul'a geldiğimden beri geçirdiğim en güzel akşamdı diyebilirim.
Bak işte bu iyi haber. Demek ki bu ilk ve son olmayacak. Yani tiyatro ateşi seni de sardı artık.
Yani sardı sarmasına da Deniz de keşke burada olabilseydi. Onun bu anı paylaşmasını çok isterdim.
Ne zamandır berabersiniz?
Buna cevap vermek çok güç. Yani kendim bildim bileli o hep vardı. Tekrar teşekkür ederim.
Asıl kendine teşekkür etmelisin. Gerçek bir doktor olmak için tüm sınavları teker teker aşıyorsun. Aramıza hoş geldin.
İyi geceler.
İyi geceler.
Bunu bize nasıl yaparsın Aslı ya? Nasıl?
Ne çalışmasıymış kızım o bu saatlere kadar? Allah'tan çocuk eve bırakıyor. Aklım çıktı.
Ya anne, bir şey söyleyeceğim ama kızma.
Ne oldu?
Ya aslında ben de çalışacağız diye biliyordum ama Kerem Hoca'nın çalışmaktan bahsettiği beni tiyatroya götürmekmiş.
Tiyatro mu?
Vay vay. Tiyatro demek ha? Nasıl geçti bakalım?
Ay. Anneciğim, sen bize biraz izin verir misin? Ben geliyorum hemen.
Bekliyorum, oyalanma. İyi geceler Mineciğim.
Ders değil tiyatro ha? Deniz'in haberi var mı bundan?
Ya bak Mine, bunu hemen Deniz'e gidip yetiştirmeni istemiyorum, tamam mı? Hem sonuçta benim ondan gizlediğim bir şey yok. Arayıp haber de vereceğim şimdi. Hem zaten benim de haberim yoktu.
Ne anlatacağım canım? Zaten sizin aranızda.
İyi tamam. Siz ne yaptınız bugün?
Hiç. Efe geldi beni eve bıraktı. Deniz bilmiyorum. Herhalde eve gitmiştir. Benim de çok uykum var zaten. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Abla, dün gece pek uyuyamadın herhalde. Bir sağa bir sola döndün durdun.
Bakıyorum sen de uyumamışsın.
Ya Deniz'i aradım, dün gece hiç ulaşamadım. Ondan sonra da herhalde bana kızdığı için kapatmış. Çok da merak ediyorum. Sen neden öyle erkenden kalktın? Nereye?
İşlerim var küçük fare. Bebek bütün gece tekmeledi durdu. Vakti geliyor artık.
Ya bak iyi ki söyledin. Az kalsın unutuyordum. Deniz bunu sana almış. Hediye. Bebek için.
Ne?
Ya aç bak bir. Ya çok tatlı değil mi ya? Bir şey diyeceğim, aklıma geldi. Senin şu ördüğün patiklerden bir de Deniz'in kardeşini örsek hediye ederiz. Ya çok hoşuna gitmez mi ha?
Yerinde olsam bu sürprizlere hiç kalkışmazdım. Çünkü dün annesiyle babası gelip Deniz yine okula gitmiyor falan deyip böyle imalı imalı konuşmalarda bulundular. Yani sen pati mati düşüneceğine hani annemi de bir kenara bırak. Esas o Leman varken bu ilişki daha nereye kadar gider? Bir onu düşün istersen ha.
Anlaşılan dün gece de sen sabahçıydın. Ne oldu? Canını sıkan bir şey mi var?
Bana söylediklerini düşünüyorum anne. Hani başından beri yanılan sen olursun demiştin ya. Galiba haklısın. Ben sadece kendimi aldatmışım.
Bu Aslı'yla mı ilgili? Deniz, geçen gün alışverişe niye gelmedi? Çünkü dediğim gibi hep beni kötü gösterip aslında beni istemeyen kendi, değil mi? Anlaşılan ne olmuşsa olmuş, kendi maskesini yine kendi düşürmüş. Üzülme oğlum. Daha yolun çok başındasın. Aldanmadan doğruyu bulamazsın. Görüşürüz. Görüşürüz canım.
Aşkım, iyi misin? Bütün gece seni aradım.
Sana tek seferde soracağım Aslı ve tek seferde dürüstçe cevap vereceksin. Kerem'le aranızda ne var?
Bana doğruyu söyle.
Bak benim bildiğim tek doğru bu, tamam mı? Eğer senin bildiğin başka bir şey varsa onu da sen söyle.
Pekala. Dün gece buradaydım, tamam mı? Sırf seni görebilmek, sırf sana sürpriz yapabilmek için saatlerce soğukta işinin bitmesini bekledim, tamam mı?
Ve içeriden çıkmayınca da seni aldattım düşündün, öyle mi?
Sen olsan ne düşünürdün?
Bilmediğim bir şeyler olabilir diye düşünürdüm.
İşte ben de şimdi aynen böyle düşünüyorum. Beni çalışacağız diye ekip eğlenmeye gittiğinize göre aranızda benim bilmediğim bir şeyler olmalı, değil mi?
Ya Allah kahretsin, aramızda hiçbir şey yok, tamam mı? Ya ne senin buraya geleceğinden ne de Kerem Hoca'nın beni tiyatroya götüreceğinden haberim yoktu.
Ha ne yani? Adam şimdi sana çalışacağız dedi. Sonra şaka yaptım, işimiz falan yok, seninle tiyatroya gitmek istiyorum dedi, öyle mi?
Aynen öyle.
Allah Allah. Çok güzel ya.
Ya tamam, aslında tam olarak öyle de değil.
E peki ya nedir Aslı? Nedir?
Ya ne olduğunun ne önemi var? Sen benim şu hayatta tutunabildiğim her şeyle sevdiğim tek insansın. Ben sana böyle deliler gibi tutkunken böyle ucuz bir yalanla seni aldatabileceğimi nasıl düşünüyorsun ya? Beni çok kırdın Deniz. Gerçekten çok kırdın.
Ya Allah kahretsin. Ya Aslı. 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 Ya bak tamam. Dünkü şartlardan sonra kendini biraz benim yerime koyup beni de anla lütfen. Ne yapayım? Kıskançlıktan deliye döndüm.
Ya bak, iki insanın birbirini sevdiğinden emin olarak kıskanması tamam bir yere kadar iyi. Ama birbirinden şüphe duyarak kıskanmak dünyanın en kötü şeyi Deniz.
Hayatım ben senden şüphe falan duymuyorum ki.
Ya o zaman kimden duyuyorsun? Kerem Hoca'dan mı?
Aynen öyle.
Ya neden?
Ya bir düşünsene. Eğer bir adam seni çalışmak için davet edip oradan da tiyatroya götürüyorsa ben o adamın iyi niyetinden şüphe duyuyorum.
Şimdi bende gözü var yani, öyle mi?
Hem de başından beri. Bak hepimiz üniversitedeyiz. Hangimiz daha ilk günden hocamızın yanında asistanlığa başlayabiliyoruz ki?
Kusura bakma ama o biraz da benim başarım. Ha, demek ki bende bir ışık gördü.
Bence o adam senden o ışıktan daha fazlasını gördü.
Deniz bak, ben bu konuşmadan çok sıkıldım. Bana açıkça söyler misin? Ne yapmamı istiyorsun? İşimi bırakayım.
Yani. Artık dün geceden sonra o adamın yanında çalışmasan iyi edersin. Ben sana nasıl güveniyorsam lütfen sen de bu konuda bana güven. Bu işin sonu iyiye gitmiyor.
Tamam. Madem sorun bu. Madem işi bırakmamı istiyorsun. İşi bırakacağım.
Teşekkür ederim. Bak lütfen beni düşüncesizlikle suçlama. Bu işe ihtiyacın olduğunu biliyorum. Benim biraz param var. Biliyorsun benim param senin paran.
Ya senin paranı falan istemiyorum. Sadece bana her konuda güvenmeni istiyorum. Ben gerisini hallederim. Şimdi derse gitmeliyim.
Günaydın Deniz, nasılsın? Aslı'yı bıraktın galiba.
Yo bırakmadım, hala beraberiz.
Biliyorum, biliyorum. Zaten birbirine sizin kadar düşkün bir çiftin birbirini bırakabileceğini düşünmek biraz aptallık olur.
Nasıl yani, ne demek şimdi bu?
Aslı dün bütün gece senden bahsedip durdu. Keşke Deniz de burada olsaydı, keşke o da izleyebilseydi diye.
Ya.
Ya, gerçekten çok şanslısın. Ama onun bu kadar keyif alacağı bir şeyi birlikte hiç yapmamış olmanız bence biraz düşündürücü.
Biz daha çok sinemaya gitmekten hoşlanıyoruz.
Biliyorum, Aslı onu da söyledi. Tam bir sinema tutkunuymuşsun. Ama bence onu bol bol tiyatroya da götürmelisin. Eminim ki o da benden çok seninle gitmekten mutluluk duyacaktır. Benden söylemesi.